Doğasever Süleyman Mutlu, arkadaşlarıyla birlikte drone çekimleri yapmak için kar yağışı sonrası beyaz örtüyle kaplanan Çilekbeli geçidine geldi. Bir süre sonra gökyüzünde süzülen drone bir şahinin saldırısına uğradı. Mutlu, pervanesi zarar gören drone'u indirmeyi başardı. Süleyman Mutlu, benden 700-800 metre mesafede uzakta olduğunu fark ettim drone'un. Güneş gölge yapmasın, daha net görüntü alabilmek için üzerime hırkamı attım. 5-6 saniye sonra direkt o şahinin, o güzel hayvanın yüzünü gördüm ve 8-10 saniye kadar görüntü kesilince drone aldı gitti sandım dedi.
Benden bir 700-800 metre falan uzakta olduğunu fark ettim drone'un. O sırada gölge, güneş vardı, gölge yapsın diye üstüme bir hırka attım. Daha net ekrandan görüntü almak için ve o bir 5-6 saniye sonra direkt o Şahin'in, o güzel yaratığın yüzünü gördüm. Sonra bir 10 saniye, yaklaşık 8-10 saniye görüntü kesildi. Ben sandım ki drone'u aldı gitti. Sonra bir telaşa kapıldık. Arkadaşım da arkasından drone'u kaldırayım, göndereyim, bir bakalım aldı gidiyor mu diye bakalım derken baktım tekrardan kameraya. Kamerada drone görüntüyü tekrar verdi bana. O süreçte ben sandım kayıt yapmamışım ama kayıt Allah'tan kayıt tuşuna basmışım. Sonra drone'u kendime çektiğimde zaten bana görüntüyü hepsine baktım, açtım ve görüntünün hepsini verdi. Çok da güzel bir görüntü çıkmış. Çok da güzel yakalamışız. Zaten ilk sefer bir kere dalıyor, sonra alamıyor. Tekrardan alttan doğru gidiyor. Bir daha dalmaya çalışıyor. Yine alamıyor. Çok güzel bir anı kaldı benim için. İnşallah devamlı o taraflara gidiyoruz. Dağ bayır geziyoruz. İnşallah böyle devam eder bu görüntüler. Bizim için hoş bir anıydı.
Daha önce böyle bir olayı yaşamadığını ve drone kullanan arkadaşlarından da böyle bir şey duymadığını ifade eden Mutlu şöyle konuştu.
Ben daha önce böyle bir olay hiç yaşamadım. Yani hiç yaşamadım. Çevremde çok arkadaşım var drone, görüntü alan drone'la. Onlar da yaşadıklarını bana söylemediler ama ben hiç yaşamayacakmışım gibi kullandığım için bir anda yaşayınca acayip bir heyecana kapıldım zaten. Direkt göz göze geldiğimiz andan itibaren yayın kesildi. Ben dedim ki aldı bunu. Onun heyecanıyla ilk deneyim oldu bence. Daha çok birkaç bir grupta paylaştık. Onlar da hem görüntüyü, böyle bir görüntü yakaladığım için tebrik ettiler benim. Hem de gerçekten bir daha bulunmayacak bir anı.